Şimdi yanımızda Karşıyaka Belediyesi Psikoloğu Deniz Kurt var ve bugün bilinçaltı nedir diyeceğiz ama öncelikle tabii ben bilinçaltı ilişkilerimizi nasıl etkiliyor?
Hmm.
Onunla girelim istiyorum. Nasıl?
Hoş geldin Denizciğim. <laughs>
Hoş bulduk.
Bir de önce bir hoş geldiniz dememiz lazım.
Unutmuşsun, birlikteyiz.
<laughs>
Bilinçaltı devreye girdi.
Birlikteyiz
Hoş
Bilinçaltı devreye girdi.
ya biz.
bulduk.
Neler var benim bilinçaltımda? <laughs>
Peki bu, evet, neler var bilinçaltımızda aslında? Hepimizin çocukluğumuzdan itibaren herhalde doğumla birlikte getirdiğimiz belleğimize yerleşmiş birçok şey var.
Neleri barındırıyoruz? Evet.
Ve onları zaman içerisinde böyle öyle bir yüzleşme oluyor ki, öyle bir karşılaşma oluyor ki diyoruz ki ya ne alakası var, ben bunu nasıl böyle bir şey yaptım diyoruz. O zaman ya sebebini,
Sebebi ne diyoruz? Düşünüyoruz ve cevap veremiyoruz.
Evet.
Evet, doğumdan itibaren daha anne karnındayken itibarenden başlıyor. Özellikle 0 ve 5 yaş arasında, ardından 5-10 yaş arasında yaşantılarımız bilinçaltımızı oluşturuyor.
evet.
Bu dönemde yaşadıklarımız, karşılaştığımız olaylar, anne babaların davranışları, o süreçte öğrendiklerimiz.
Evet.
Bunlar bizim tamamen bilinçaltımızda. Zaten biz oraya bir hafıza deposu diyoruz.
Hı hı.
Burada depolanıyor. Daha sonra 25 yaşına kadar uyuyor ve ardından bunlar o bilinçaltımızın depoladıklarıyla biz seçimlerimizi yapıyoruz, davranışlarımızı yönlendiriyoruz. Bu süreçte de tabii ki bu davranışlarla hareket ediyoruz ama o yaştan itibaren artık hayatımızın daha çok içine giriyor. Çünkü ilişkiler artık yaşamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Bir şekilde romantik ilişkiler ya da iş ilişkisi, arkadaşlık ilişkileri burada devreye giriyor.
Hı hı.
Kimlere nasıl davranacağımızı hep oradaki dönemlerden kaynaklandığını görüyoruz.
Hmm.
Çocuk döneminde anneyle çok güzel bir bağ kurulduysa, sevgi sağlanmışsa, sıcaklık varsa, yakınlık varsa romantik ilişkide de birey daha sağlam bir ilişki yaşıyor. Daha çok tutunuyor. Çünkü sevgi anlamında doluydu.
Evet.
<laughs> Sevgi anlamında sıcaklığını...
Biz kendi aramızda konuşuyoruz Denizciğim.
<laughs> Evet, onlara gireceğiz zaten sonra.
Biz şimdi
<laughs> Onlara girersek çıkamayız. <laughs>
<laughs> sen bize sakın şey yapma.
Yok.
Sizin fikriniz ne diye sorma.
Başlarsak <laughs> sorma.
Sormuyorum, ben sormuyorum.
Sen ne diyorsan doğrudur diyoruz biz.
Onları onaylıyorsunuz.
Sevgili izleyicilerimiz, bazen bizim gerçekten hani kendi hayatlarımızla, yaşantılarımızla ilgili birçok özel şeyi paylaşıyoruz burada.
Yaşantıları.
Evet.
Çünkü hani öyle gizli saklımız yok ve hani paylaşmaktan da geri kalmıyoruz.
Gizlimiz saklımız yok çok şükür.
Evet.
Ne var yani hani söylenilen bir şeyden çıkartıyoruz, evet.
Deneyimlerimizi, yaşantılarımızı paylaşıyoruz aslında. Çıkarımlar yapıyoruz. Çünkü bilinçaltı da bunu yapmıyor ama geçmiş deneyimleri şu anki karşılaştığımız olayla yüzleşmesi, ona verdiğimiz tepkileri biz oradan seçiyoruz. Orada bir şey var, bilinçaltında. Bir sürü deneyim var.
Evet.
Şu anda da yaşadığım olaya hangisi uygun otomatik bir davranış olarak ortaya düşüyor, sergileniyor.
Yani bunlar bizim aslında otomatik davranışlarımız, düşüncelerimizdir.
Hani ailesi mutlu olan çocuk mutlu bir ilişki yaşar, mutlu bir insan seçer dediniz.
Evet, ailede mutlu bir insan seçer.
Peki.
Eğer bunun tam tersi o sıcaklığı, sevgiyi tam anlamıyla sağlayamadıysa yine seçeceği karakter de bu olacaktır. Yani çünkü orada tamamlayamadığını o insanın tekrar ona vereceğini düşünür. Ya da ona alışkındır zaten. Hali hazırda böyle bir ilişkiye girebilmektedir.
Yani öyle bir model mi seçer?
Ona yatkınlık tabii modelini artık uygulamaya geçer.
Yani eğer babası annesini sürekli aldatıyorsa ve mutsuz bir çocuksa o kız gidip çok çapkın bir beyle mi evlenir?
Aldatıyorsa, böyle bir yaşantı varsa Aynen, çünkü baba karakteri, onun yaşadığı baba karakteri çok çapkındır. <laughs> Eyvah eyvah.
Vah vah vah.
Maalesef bilinçaltı. Hani hep ben diyorum ya, beynimizin oyunu bunlar.
Ya da öylesi mi denk gelir? Bir de öyle onu da çeker mi acaba?
Seçiyoruz. Onu seçime doğru gidiyoruz çünkü. Anne çok fazla aldatıldıysa çocuk zaten buna görüyor. Göz önünde buna maruz kalıyor. Baba çok çapkın dışarıda sevgiyi, sıcaklığı bir şekilde veriyor ama başka tarafta bunları karşılıyor. Aldatılan bir annenin yanında yaşayan çocuk da bunları görerek kendisi de babanın karakterinde, hani şu Don Juan'lar,
Ya Don Juan adam modeli.
aynen o modeli kendisine buluyor. Çünkü gördüğü, göremediği sıcaklığı o adam bana gösterir diyerek aynen o yöne tutuluyor.
O zaman biz en başa dönelim.
<laughs>
<laughs>
Sormayalım.
Reklam değil. <laughs>
<laughs> Hayatı tekrar alalım.
En başa dönelim. Çünkü ilişkilere girildiği zaman yani bu
<laughs> Tabii ilişkilerde çok daha yayılacak.
bilinçaltında olanlar, yaşadıklarımız, çocukluğumuzda gözlemlediklerimiz, sonuçta bir şekilde çekiyoruz biz bunu. Onu çekmek de istemiyoruz aslında. Herkes sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yuva istiyor. Evet. Ama sonuçta birileri birilerini aldatıyor. Ve buna tanık olan da eğer o çekirdek aileyseniz sonuçta bir de çocuğunuz var. Çocuk da bunlara tanık oluyor. Ben hep şundan yanayım. Aslında insanların hani özgüvenle birlikte, biz dün özgüveni işledik konu olarak da. Özgüvenle birlikte aslında insanların biraz da kendine yatırım da yapması gerekiyor.
Evet.
Yani tam hazır olmadan evlenilmemeli, çocuk yapılmamalı.
Aynen. Ya kişinin tamamen kendisini önce keşfetmesi, ne istiyorum, ne yapabilirim, karşımdakine neler verebilirim, kendimi, kişiliğim, karakterimi tamamladım mı? Yani bunları cevaplayarak, tamamlayarak hayatına dahil edeceği insanları da buna göre seçip ilerleyebilmeli.
Tabii bu soruya da gerçekçi cevap vermek gerekiyor. Yani evlenmeyi becerebileceğini düşünemeyen bir insan, evet evet ya yaparım, ne olacak canım.
Yani hani o orada düşünmesi gerekiyor.
Olur mu canım? Oyun, evcilik oynamıyor sonuçta.
Gerçekten ne istiyorum? Tabii bunu görülmüyor.
İşte.
Yani bir anlık hevese kapılıp evet evet ben bunu başarabilirim deyip çok hızlı hareket edilip evlilikler kurulabiliyor. Belki onların da bilinçaltında bilemeyiz neler var.
Bir an önce evlenmek.
Peki Denizciğim, hani sözünü kestim, hani mutlu çocuk, mutlu evlilik yaşamış, annesi babası mutlu bir evlilik yapıyor.
Evet.
İşte annesi babası annesini aldattıysa gidip işte Don Juan gibi bir bey seçiyor. Diyelim ki ailede şiddet var. Anne babadan şiddet görüyor. Gidip kendine şiddet uygulayacak birini.
Kendisi de aynı şiddet uygulayacak. Alkol, sigara, işte madde kullanımı gibi baba deneyimi varsa, modeli varsa kendine de böyle bir modele, çünkü buna alışkın.
Allah Allah.
Normal geliyor değil mi?
Bu normal geliyor.
Normal.
Onun alışık olduğu, bildiği yaşantı bu. Sigara içmeyen ya da işte alkol kullanmayan bir adamın neler yapabileceğini bilmiyor. Ya da onun böyle bir kullanımları olmayan, çok evine bağlı bir adam düşündüğünüzde ona nasıl davranacağını da bilmiyor. Ona verilen o sevgi de fazla gelebiliyor. Yani sağlıklı bir işte sevginin, sıcaklığın tamamen yaşanmadığı, bunun biraz kopuk olduğu çocukta zaten kaygı vardır. Bu kaygıyla da gidip kendisine zaten daha çocuksu aşk seçecektir. Çünkü oradan ayrışamadı.
Ne yapacağız?
Olmadı bu.
Bilemedim.
<laughs> Bu bilinçaltı işi olmadı diyorsunuz.
Olmadı. Bu bilinçaltı bitirdi her şeyi.
<laughs> Yani bilinçaltını kontrol edebiliriz. Çünkü bilinçaltı hani yaşadıklarımızdaki, eski geçmiş yaşantılarımızdaki duygu ve düşünceleri şu an karşılaştığımız olaya bir eylem olarak geri döküyor. Kontrolü altına alıyor bizi.
Hı hı.
Zor.
Deneyim var. Biz onu attık ve özellikle biz zaten bilinçaltımıza görmek istemediklerimizi atarız ya da kötü deneyimler atarız. Bunların içinde aslında bilinçaltında neşe de vardır, mutluluk da vardır ama daha çok biz kötülerini seçeriz, olumsuz olanlarını seçeriz ve olumsuz olarak hareket ederiz. Eder miyiz? Adım atamayız aslında. Bir de öyle bir durum var.
Yani annenin kaderi kıza der.
Çünkü daha önce ben böyle bir şey yaşamıştım der, gördüm der, emin miyim değil miyim der ya da bilinçaltının açık olduğu, bilincin kapalı olduğu bir durumda ne olacağını düşünmeden hareket etmeye başlar.
Gör.
Bilincin de uyuduğu, çünkü zaman zaman dönemler vardır. Bilinç kapalı olarak da hareket ederiz.
Öyle mi?
Tabii mesela çok basit şöyle düşünelim.
Unuturuz.
Çok dalgınsınız, çok yorgunsunuz.
Hı hı.
Su almaya gideceksiniz, susadınız ve farkında olmadan şuradan hareket edip kalkıp gidip, çünkü suyun nerede olduğunu biliyorsunuz, bardağın nerede olduğunu biliyorsunuz. Hareket eder bilinçaltımızda bunların hepsi kodlu çünkü yerlerini biliyoruz. Gidersiniz su içip geri dönersiniz ve o anda sanki bir rüyada, hayaldeymişsiniz gibi hissedersiniz. Böyle şeyler çok çok olmuştur.
Oluyor, evet. Olmaz mı çok?
Hani kısa basit bir örnekle burayı verelim, anlatalım. Bunlar işte bizim o bilincimizin aslında kapalı olup bilinçaltımızın bizi hareket ettirdiği dönemlerdir.
Peki bilinçaltımızı yönlendirebilir miyiz? Yani şimdi ben bunları duydum, biraz ürktüm açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Yani mutsuz olan mutsuz kişileri seçecek.
Hı hı.
Demek karşınıza hep öyle
Ama
Ne kadar mutlu
insanlar
daha önceki konuştuğumuz konularda da hani hep
aile var ki.
çıkacak. Peki ben hani mesela bilinçaltıma diyelim mutsuz bir...
aslında çıkıyordu, bu örneklere denk geliyorduk. Alışkın olduklarımıza dönüyoruz. Çünkü bilinçaltı şunu işliyor bize. Daha bu 0 aydan, yani hani anne karnından daha itibaren başlıyor dedik bilinçaltı. Doğduktan sonra bir süre sonra çocuk emeklemeye başlıyor. Yürümesini öğretmeye çalışıyoruz. Ellerinden tutuyoruz, adım atmasını öğretiyoruz. Bunu günde birçok kez yapıyoruz. Haftalarca yapıyoruz ve orada bir süre sonra artık çocuk bunu öğreniyor. Öğrendiği zaman alışkanlık oluyor aslında bunlar. Alışkanlıklarımızı biz beynimize depoluyoruz, bilinçaltımıza depoladık ve daha sonra bunlar otomatik düşünce ve davranış olarak hayatımızda devam ediyor. Bisiklet sürmek, araba kullanmak, bunlar da aslında bizim bilinçaltı davranışlarımız.
Nasıl?
Bunları da çünkü zamanla bir süre enerji, zaman harcıyorsunuz, öğrenmek için çabalıyorsunuz. Bisiklet kullanmayı öğreniyorsunuz, araba kullanmayı öğreniyorsunuz. Ayaklarınız hareket ederken o fren, debriyaj, gaz, vites atmanız gerektiği. Yani size o anda komut verilmiyor. Yolda giderken zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bilinçaltı size zaten vitesi değiştirmeniz ya da fren, gaz hangisini neye basmanız gerektiğini otomatik bir davranış olarak size hareket ettiriyor.
Evet, araba kullanmayı unutmuyoruz.
Trafikte mesela çok fazla unutmuyoruz. Bisiklet sürmeyi bir kere kullandıysak, öğrendiysek yani hani o artık alışkanlık oldu bize.
Evet. Evet.
Alışkanlık olduktan sonra biz bunları unutmuyoruz. Bilinçaltı davranışlarımız olarak devam ediyor. Trafikte şöyle davranışlar mesela örneklerle çok karşılaşırız. Dalgınsınızdır, yolda gidiyorsunuz. Kırmızı ışığa geldiğiniz o zaman otomatik olarak durur ve alışkanlıklarımız dedik ya işte öyle.
<laughs> Biz böyle bakıyoruz. <laughs> Tedirgin oldun diye.
Nasıl? <laughs> Tedirgin olmayın.
Biz seni bugün tedirgin
Yok yok, tedirgin olmayın.
Tedirgin edeceğiz bilinçaltı.
Önemli olan zaten bilinçaltımızın bizim neleri depoladığını bunu görebilmek.
Hayır, benim anlatmak istediğim şuydu.
Görebiliyorsak biz bunları değiştirebiliriz.
Bilinçaltını yani yönlendirmek eğer bizim elimizdeyse, ben mutsuz bir çocukluk geçirdiysem, mutsuz bir ailem varsa, şimdi ben neden mutsuz bir evlilik yapayım?
Yönlendirebiliyoruz. Hı hı. Hı hı.
Bilinçaltıma diyemez miyim? Sen şu kişiyi seçme, bak sonra seçersen
Diyebilirsiniz. Çünkü seçme değil. Seçme değil. Cümlelerimizi değiştireceğiz.
nedir? Nedir?
Şu kişiyi seçme değil çünkü beynimize gönderdiğimiz yapamazsın, edemezsin.
Hı.
Seçmemelisin. Olumsuz cümleleri gönderdiğim sürece onu seçmeye yönelecektir zaten.
Allah.
Bilinçaltımız onu kodluyor. Ama onun yerine siz o fikirleri değiştirip yerine olumlu cümleler gönderiyoruz. Hani hep diyoruz olumlamalar yapıyor. Bu aralarda da çok moda şeklinde oldu aslında ama psikanalizin temelinde vardır.
Moda.
Yani olumlu cümlelerle değiştirmek, işte bilinçaltını inelim diyoruz ya, hep değiştiriyoruz. Davranış bilimlerinde de görüyoruz. Olumlu cümleler söylüyoruz. Olumlu cümleyi beyninize yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde düşünmeye devam ettiğinizde eskisi gitmiş oluyor.
Valla şimdi şöyle bir kodlama geldi içimden.
<laughs>
Hayırdır?
Benim babam annemi aldattı.
Hemen
Ay.
Dolayısıyla benim eşim de beni aldatır.
Aldatır.
O zaman düz mantık.
Ya.
düz mantık, aldatacak ve evlenmeyeceğim, aldatır.
Bu sefer hem evrene sinyal hem beyne sinyal, bütün aldatan eşler bize gelin.
Şöyle yapabiliriz.
<laughs> Don Juan'lar.
Reklama gideceğiz.
<laughs> Ay, kör talih.
Reklama sevgili yönetmenim.
<laughs> Geldi.
<laughs> Sesini duyuyorum ama şimdi kısa bir reklam arası sonrası.